Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuza sözcük türleri içerisinde önemli bir yer tutan edat ve bağlaçlar konusunu kısaca anlatacağım arkadaşlarım. ÖSYM'nin sınavlarda en fazla sorduğu edatlar yani ilgeçler ve bağlaçlar ve ünlemler üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Bundan sonraki sınavların tamamında böyle bir soru gelirse edat veya bağlaçlarla ilgili sözcük türleriyle ilgili arkadaşlar kolay bir şekilde ayırt etmenizi sağlayacağım. Püf noktaları özetleyeceğim arkadaşlar. Peki edatlar konusuna giriş yapalım arkadaşlar. beş dakika süremiz var. beş dakikada bu konu tamam olacak inşallah arkadaşlarım. Evet, edatlar arkadaşlarım. Hemen kalemimi e, alayım arkadaşlar. Edatlar diğer sözcük türlerinden farklı olarak genellikle kendinden önceki sözcüğe yönelir. Kendinden sonraki sözcükle ilişki kurar ve ilgi kurar arkadaşlarım. Yani edatlar cümle içerisinde anlamı olmayan kelime gruplarıdır arkadaşlarım. Fakat cümleyle diğer iki sözcüklerle ilişkiye girerek arkadaşlar cümle içerisinde anlam kazanırlar. Peki ikinci özellik arkadaşlar, edatlar sözcükler arasında benzerlik, neden, amaç, eşitlik, yön, araç gibi anlam ilgiler kurar. Yani edatların cümle içerisinde bir amacı var arkadaşlar. Yani cümlede kullanış amacı, yani amaç bildirir, neden sonuç ilişki içerisine dayalı bir eşitlik ilkesine dayalı bağlıdır. Araç gibi arkadaşlarım benzerlik gibi farklı fonksiyonlarda işlevlerde kullanılabilirler. Peki üçüncü özellik arkadaşlarım edatlarda. Başka kelime ve kelime gruplar birleşerek sıfat veya da zarf olarak da kullanılabilirler. Yani edatlar arkadaşlarım tamam sözcük türüdür ama diğer sözcük türleriyle bir arada kullanılabilir. Buna dikkat edin. ÖSYM özellikle burayı çok fazla soruyor arkadaşlar. Buraya bir yıldız işareti koydum. Bakın alttaki örneklerimde ne diyor arkadaşlar? Dağ gibi adam ne hallere düştü? Adam isim. Nasıl adam? Dağ gibi adam. Burada bir niteleme sıfatı vardır arkadaşlar. Dikkat edin. Gibi edatı niteleme sıfatının içerisinde kullanılmış. Hem edat olarak hem de sıfat olarak kullanılmış arkadaşlarım. Eve sabaha doğru gelirim. Gelirim yüklem. Ne zaman? Sabaha doğru. Dikkat ettiyseniz arkadaşlarım doğru burada edattır. Fakat sabaha doğru zaman zarfıyla beraber kullanılan arkadaşlarım zarfla ilişik bir konu olarak kullanmışlar. Peki arkadaşlar edatların özelliklerinden bahsettim. Burada da ÖSYM'nin en fazla sorduğu edatlara bir giriş yapacağız arkadaşlar. Oraya giriş yaparken edatları tekrardan bir hatırlayalım. Edat tek başlarına anlam olmayan sözcükler dedim arkadaşlar. Diğer cümlelerle anlam ilişkisine girer ve bunlarla birlikte kullanarak anlam kazanır dedim arkadaşlar. ÖSYM sınavlarda gibi edatını, sanki edatını göre, kadar, için, üzere arkadaşlarım ile edatını e, yalnız ve ancak bir arada tutacağım arkadaşlarım edatını sormuş arkadaşlarım. Diğer edatları da çok nar, e, nadir, na, yani nadir sorar arkadaşlarım. Ama ÖSYM sınavlarında olmazsa olmaz edatları bunlardır arkadaşlar. Bir de doğruyu sözcük türleri içerisinde isim mi, edat mı, zarf mı, bağlaç mı şeklinde sorduğuna dikkat ettim. Bunun dışındaki edatları pek fazla sormuyor arkadaşlar. Çünkü edatların tamamına yakın Farsçadan ya da Arapçadan Türkçe'ye gelmiş olan kelime gruplarıdır arkadaşlar.
Türkçe olan içinde pek fazla yoktur. Evet arkadaşlar, edatların kullanış amaçları benzer, olasılık, uygun, mesafe, özgü, amaç, araç ve görelilik anlamı katarak cümle içerisinde kullanış amaçlarına bakalım. Sakalları kar gibi beyazdı. Benzerlik ilişkisi kurmuş. Kara benzetilmiş, olasılık anlamında kullanılıyor diyor. Yağmur yağacak gibi. Evet, bir olasılık cümlesi arkadaşlar. Burada olasılık anlamı vermiş. Edatlar bir görevi daha vardır arkadaşlar. Cümlede anlam ve sözcükte anlamda biliyorsunuz olasılık cümleleri, benzerlik, uygunluk cümleleri veya arkadaşlarım neden sonuç ilişkisi, amaç sonuç ilişkisi gibi e, konularda görelilik veya da diğer farklı kavramlarda arkadaşlarım e, anlam ilişkisine kattığından dolayı cümlede anlamda soruluyor arkadaşlar. Peki uygunluk. Bu elbise tam bana göre. Evet, bir uygunluk anlamı vermiş arkadaşlar. Eve kadar yürüdük mesafe anlamı vermiş. Sizin için bir kitap getirdim. Özgü has anlamı, yani buna size özgü, sizin için getirdim anlamı vermiş arkadaşlar. Dolaşmak için dışarı çıktı amaç anlamı verilmiş arkadaşlar. Niçin çıktık? Dolaşmak için çıktık demiş arkadaşlar. Oraya araba ile gidelim araç anlamında kullanmış arkadaşlar. Yani bir vasıta anlamı vermiştir. Sana göre aşk laftan ibaret de görelilik, yani sana göre. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu cümle, şu kelimeleri, şu edatları yerine kullandığınız zaman bu anlamları verir arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Peki sakın bunu unutma diyerek bir uyarıda bulundum arkadaşlar. İle edatı V anlamı V anlamını vererek kullanıyorsa ya da ilenin yerine V kullanılabiliyorsa bağlaç, kullanılamıyorsa edattır. Çünkü ile edatı var, ile bağlacı var. Ö S Y M ile edatı, ile bağlacını çok sık, çok sıklıkla sorar arkadaşlar. Buna dikkat etmekte fayda var. Fakat V bağlacını koyamıyorsanız da şu uyarıya dikkat edin arkadaşlar. İle kelimesinin sonuna gelerek cümleye birliktelik, beraberlik, araç, neden veya durum anlamı katarsa edat. Cümle içinde aynı görevde bulunan iki görevi, iki ögeyi birbirine bağlamaya yarıyorsa bağlaçtır. Yani adı üzerine bağlama görevinde kullanıyorsa bağ, bağlaçtır. Ali ile Veli geldi deseydim oradaki ile bağlaç olurdu. Çünkü Ali ve Veli geldi olur arkadaşlar. Bakın çünkü bağlama görevinde kullanılırsa bağlaçtır. Bağlama görevinde kullanılmıyorsa, beraberlik, araç, neden anlamında kullanılıyorsa edattır. Bakın arkadaşlarım, buraya uçak ile geldik. Herhangi bir öge bağlamış mı? Bağlamış. Uçak ve geldik buraya uçak ve geldik olmuyor. Bu edattır. Bizi e, hayret ve seyrediyordu. V'ye getiremediği için edattır. Eğer arkadaşlar V'ye getiriliyorsa bağlaçtır, getiremiyorsa edattır. Bu kadar basit. Sizden sadece bunu istiyorum. Buna dikkat etmenizde fayda var. İle edatını çok sorar. V bağlacına dikkat edin. Evet. Edatların bir kısmı da kendinden önceki sözcüğe getiren eklere öbekleşerek kullanılır. Zaten edatlarda arkadaşlar kendinden önce e ve a kelimesine dikkat edin. E kadar, e rağmen, edenden dolayı, den de var arkadaşlarım.
E üzere gibi kelimeler gelir. Burada edatları ayırmak için kullandığımız bir noktadır arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda vardır. Hani kelime mesela rağmen kelimesi edat mıydı, bağlaç mıydı hemen unutabilirsiniz. Öndeki kelime bakın. E rağmen, buna rağmen, a rağmen gibi arkadaşlar son kelimenin e, harfine, sesine baktığınız zaman onun kolay şekilde edat mı bağlaç olduğunu ayırt edebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki aklınızda bulunsun diyor. Yalnız ve ancak. Bakın bunu soruyor demiştim arkadaşlar. Çünkü edatlarda da yalnız ve ancak var. Bağlaçlarda da yalnız ancak var. Sadece püf bir nokta var arkadaşlarım. Yalnız sözcüğünün yerine sadece anlamını, sadece kelimesi getirilebiliyorsa ya da anlamına gelebiliyorsa edattır. Getirilemiyorsa bağlaçtır arkadaşlarım. Buna dikkat edin. Beni sadece sen anladın. Bakın yalnız kelimesi yanına sadece getirildiği için edattır. Bu sorunu sadece sen çözersin. Bakın bu sorunu ancak sen çözebilirsin. Sadece kelimesi getirildiği için edattır. Buna dikkat etmenize fayda var arkadaşlar. Bu bir ezberdir. Bunu ezberlemenize fayda vardır. Peki uyarı dedim. Bu cümlede bir cümlede yalnız sözcüğü yerine ama fakat sözcüğü getirildiğinde bağlaçtır. Bakın arkadaşlarım yalnız sözcüğü yerine ama fakat ya da sadece de getirilebilir. Buna dikkat etmekte fayda var arkadaşlarım. Peki değerli arkadaşlar yalnız kelimesi hem sözcük olmak, bakın sözcük e, türleri içerisinde hem isim hem edat hem de bağlaç hem de zarf olarak da kullanılabiliyor arkadaşlar. Ben doğduğumdan beri yalnızım. Buradaki bakın arkadaşlarım çekim eki almış. Bu arada arkadaşlar edatlar çekim eki almıyor. Bu arada buna dikkat etmenize fayda vardır. Biliyorsunuz sıfatlar da çekim eki almazdı. Zarflar alabilir mi arkadaşlarım? Almaz. Çünkü çekim ekleri bu kelime gruplarına girmiyor. Zamirler çekim eki alabilirdi arkadaşlar. Ben doğduğumdan beri yalnızım. Bakın burada isim olarak kullanmış. Buna bir sıfat diyemiyorum, zarf diyemiyorum. Sadece anlamı veremediği için edat diyemiyorum arkadaşlar. Ama fakat anlamı vermediği için bağlaç diyemiyorum. Hemen isim diyeceğim arkadaşlar. Babam tepedeki yalnız evde doğmuş. Evet, yalnız ev. Tek bir ev.
Ne diyorsun hocam, nasılsın?
İyiyim de Mustafa abi buyur güzel. Kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Başladım yine arkadaşlar. Edatlar yani ilgece çekim eki aldığında adlaşır cümlede at olurlar. Ne dedik arkadaşlar? Sözcük türleri içerisinde sıfatlar, edatlar, bağlaçlar çekim eki almazlar arkadaşlar. Aldıkları anda isim olurlar. Buna dikkat etmekte fayda var demiştim arkadaşlarım. Senin gibisini bakın bakın arkadaşlar iyilik ekini almış ve hemen buradakiler ne yapmış? Adlaşmış, yani isimleştiği için edat olma özelliğini gibi edatı kaybetmiş arkadaşlar. Buna da dikkat etmenizde fayda vardır arkadaşlarım. Kömür gibi gözler. Gözler isim. Nasıl gözler? Kömür gibi gözler gibi burada sıfat olarak kullanılmış. Ne dedik arkadaşlar? Edatlar zarf sözcük türleri içerisinde sıfat, zarf gibi e, sözcük grupları içerisinde kullanılabilir dedik arkadaşlar. Evet, iki bin on iki K P S S sınavında çıkmış bir soru. Hemen çözelim arkadaşlar. Bu, e, bu parçadaki numaralı sözcüklerle ilgili olan aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiştir. Birinci sözcük zamir olarak kullanmış demiş. Gerçek nedir?
Diye sormuşlar. Nedir kelimesi? Bir ismin yerine kullanmış arkadaşlar. Gerçeğin sebebini sormuş arkadaşlar. Evet, zamir olarak kullanılmıştır. Doğrudur. İkincisi sayı sıfatı olarak kullanılmıştır diyor. Bir bilgeye. Bakın bir bilge sayı sıfatı mıdır arkadaşlar? Soru. Eğer bir kelimesi belirsizlik belirtiyorsa belgisiz sıfattır. Eğer bir rakam sayı belirtiyorsa arkadaşlarım, değerli arkadaşlar sayı sıfatıdır. Bir bilge. Hangi bilge? Belli mi? Belli değil. Bir tane bilgi ama o bilgenin kim olduğunu bilmiyoruz. Bunun için arkadaşlar bu belgisiz sıfattır. Buna dikkat etmesi lazım. ÖSYM özellikle bir ve bir takım kelimesine sorar arkadaşlar. Eğer bir takım kelimesi belirsizlik belirtiyorsa belgisiz sıfat. Eğer bir tane sayı belirtiyorsa sayı sıfatı. Ben kendime bir takım aldım. Bir takım sayı sıfatıdır. Fakat ben sınıfta bir takım insanları sevmem derse ama o bir takım kim olduğunu ben bilmediğim için oradaki bir takım kelimesi sayı sıfatı değil belgisiz sıfattır arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Burada da keza yine çıkmış. Evet, üçüncü at olarak kullanmıştır. Hiçbir yalanı, yani iyelik eki, ilgi ekini aldığından dolayı hemen yalan kelimesi isim olarak kullanılmıştır. Dördüncüsü zarftır demiş arkadaşlar. Tıpkı sanat gibi. Evet, tıpkı burada arkadaşlar bir miktar, ölçü, kavramsal bir ifadesi olduğundan dolayı zarf olarak kullanılmıştır. Beşincisi sözcük demiş edattır. Evet, sanat gibi. Hemen arkadaşlar bu gibi edatını hemen kullanıldığını gördük. Yani Bursa'da kaldı. BAĞLAÇ. Yani BAĞLAÇ bağlama görevinde bulunan kelimelere BAĞLAÇ denir arkadaşlarım. Buna dikkat etmekte fayda vardır. Edatlar ve bağlaçlar cümle içerisinde anlamı olmayan sözcüklerdir. Sadece arkadaşlar cümle içerisindeki diğer sözcüklerle anlam ilişkisi kurarak değer anlam ifade ederler. Yani bir fonksiyon üstlenirler. ÖSYM sınavlarda hangi bağlaçları sorar? Ve, ile, de, ama, fakat, yalnız ve ancak bir alıyorum arkadaşlarım. Bir de ki bağlaç. Biliyorsunuz Türkçe'de üç tane ki vardı. BAĞLAÇ olan ki, sıfat olan ki ve zarf, e, zamir olan, ilgi zamir olan ki vardı arkadaşlar. Ki'ye dikkat edin. Özellikle sınavlar en fazla D bağlacı ve ki bağlacını çok fazla sorar. Çünkü sebep arkadaşlar yazım yanlışında D'nin ayrı ve bitişik mi yazılması, sözcüğe ayrı ve bitişik yazılması vardır. Ki'nin ayrı ve bitişik yazılma meselesinden dolayı çok fazla sorar arkadaşlar. Bir de veya bağlacını ekledim. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Bütün bağlaçları ezberleyemezsiniz. Evet, bunlar aynı zamanda çünküyü de ekleyeyim arkadaşlar, özür dilerim. Aynı zamanda edatlara çok fazla benzedikleri için arkadaşlarım bunu ayırt etmenin tek bir yöntemi vardır. Bazı aklımıza tutabileceğimiz püf noktalı bağlaçlardır. Özellikle ki, D bağlacı, ile V bağlacı, mesela çünkü bağlacı, yalnız, yalnız ancak bağlacı, fakat veya veya bağlacını ezberlediğiniz zaman arkadaşlar hemen e, yakalayar, yakalarsınız. Soru içerisinde bulursunuz arkadaşlarım. Evet. Şiir ve roman. Şiir ile roman. Bakın V bağlacını hemen gördük. İle kelimesinin yerine V kullanabiliyorsa dedik ya arkadaşlar, bağlaçtır, kullanamıyorsa edattır. Bakın şiir ve romanı ne yapmış? Birleştirilmiş. Yani iki ögeyi de bağlamış arkadaşlar. Çünkü bağlama görevinde kullanmıştır. Ve soğuk ve ıssız bir yer demiş, ile demiş, ama demiş, dahi demiş, ya ya demiş. Bu bağlaçlardan arkadaşlarım cümle içerisinde örnek verdim.
Pek fazla örnek kısmı burada önem arz etse de arkadaşlar. Bir de akla bulunsun olan kısmı da şurada önemlidir. N N bağlı cümle olumsuzluk ya da ortalama anlamı katar. Bazı bağlaçlar cümle içerisindeki kullanıma göre. En edatlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Olasılık anlamı, eşitlik, benzerlik anlamı, amaç anlamı, sebep sonuç ilişkisi anlamı, görelilik anlamı veriyordu. Bağlaçlar da arkadaşlarım cümle içerisinde e, sözcüklere farklı anlamlar verebiliyor arkadaşlar. Bakın, bakın neye bağlaç? Ne gelen var ne de giden. Bir olumsuzluk anlamı vardır. Ne gelen var ne giden var. Kimse gelmiyor anlamında. Olumsuzluk anlamı vermiş. Bugün hava ne sıcak ne de soğuktur. Olumsuzluk yani olasılık gibi ortalama, ne sıcak ne soğuk. Yani olasılık demişim. Affınıza sığınırım. Yani ortalama arkadaşlar. Yani düzlem içerisinde tek bir noktada ne sıcak ne de soğuk anlam vermiş arkadaşlarım. Ama bunları unutmayın arkadaşlar. Anlamı güçlendiriyor fakat fonksiyonunu kaybetmiyor. Yani edat edattır, yine bağlaç bağlaçtır. Değerli arkadaşlar, dikkat etmekte fayda var. Bağlaç farklı görevde kullanılmıştır. Bağlaç farklı görevde kullanılmıştır. Soruların cümleleri mi, sözcükleri mi bağladığına dikkat edilir arkadaşlarım. Çünkü bağlaçlar bir yerde daha önemli. Sözcük türleri içerisinde arkadaşlarım, özür dilerim. Sözcük türleri içerisinde nadir bir fonksiyonu vardır ayrıyeten. Fakat bir yerde önemli. Biliyorsunuz Türkçe'de dört çeşit cümle çeşidi vardır. Bağlı cümleler, bağlaçlar yapılır, sıralı cümleler arkadaşlarım e, gibi, biliyorsunuz eksiltili cümle gibi bizim cümle çeşitlerimiz vardır. Bağlı cümleler, cümleler ve sıralı cümlelerde bağlaçları muhakkak dikkat edelim arkadaşlarım. E, kullanıldığını unutmayalım, cümle türleri içerisinde kullanılır. Evet, seçeneklerin hepsinde sözcükler bağlanmışsa ögeler ve tamlamalara bakılır arkadaşlarım. Çünkü orada ne dedik arkadaşlar? Ya ögeleri iki kavramı bağlar ya da cümleleri de bağlaçlar bağlayabilir arkadaşlar. Eğer iki ögeyi bağlıyorsa tamlamamaya bağladı, ögeyi bağladı, ona dikkat etmenize fayda var. Ne kızı verir ne de e, küstürür, dünürü küstürür cümleleri bağlamış. Evet, kuşlar ve kelebekler derken nesneleri yani ögeleri bağlamış arkadaşlar. Evet, bunu sakın unutma dedim arkadaşlar. Çünkü ise bağlacı e, önemli bir bağlaçtır. Bazen şart eki S S A ile karıştırılabilir. Dikkat edin. Bunun farkını söyleyeceğim arkadaşlar. Bağlaç olan ise ile ek fiil, özür dilerim. Şart S S A var, bir de ek fiil, ek eylem var. İse, imiş, idi biliyorsun. Ek eylem üç ayrı. İdi, imiş, ise arkadaşlar isim soylu sözcüklere getirilen ve ekler sayesinde bunlar ek fiil yani fiil özelliği katılır. Yani cümlede yüklem olarak kullanılır. Bundan dolayı ise ile ek fiildeki iseyi karıştırmayacağız arkadaşlar. Ek fiil olan ise koşul bildirir. Evet, şart bildirir ve altlara gelmişse değil ile olumsuzluk yapılabilir. BAĞLAÇ olan ise koşul bildirmez. Tabii ki bildirmez. Bağ bildirirse zaten arkadaşlar ek eylem olarak kullanılmış ve karşılaştırma anlamı katar. Tabii ki bağlaç olan karşılaştırma. Bakın, notları iyi ise dışarı çıkabilir.
Evet arkadaşlar, ek fiil. İ ise çıkabilir. Bu arada arkadaşlar bağlaçlar cümleye bağlanmaz. Ayrı yazılır. Bakın notları iyi ise edatlar bak birleştirilir. Bakın ile edatı lale olarak hayretle bakıyorum. Hayret ile bakıyorum. Bakın bir tane örnek üzerinde konuştuk arkadaşlar. Yani e, bağlaçlar bağlanabilir, edatlar bağlanabilir ama bağlaçlar daima ayrı yazılır arkadaşlar. Notları iyi ise buradaki ise kelimesini hemen bağlaç demeyin çünkü bağlaçlar ayrı yazılır. Değerli arkadaşlar bakın ise hemen ayrı yazılmış. Hemen bir herhangi bir ek de almamış. Yapısına göre bağlaçlar demiş arkadaşlar. Yalın bağlaçlar, türemiş bağlaçlar, birleşik bağlaçlar, öbekleşmiş bağlaçlar. Genellikle hemen N N ya da K K gibi bağlaçlar arkadaşlar. Bunlar pek fazla sınavlarda çıkmaz. Sadece hangisi sözcük türü yönünden altı kelime hangisi bağlaçtır, edattır şeklinde sorulur arkadaşlar. Peki ünlem. Ünlem sınavlarda pek fazla çıkmıyor. Çıkarsa da bağlaçlar ağırlıklı. Ondan sonra edatlar çıkar arkadaşlar. En sonunda da ünlem. Ama ünlemi de bilmekte fayda var arkadaşlar. Türlü duygular anlatan veya bir doğal sesini yansıtan kelimelere biz sözcük türlerine ünlem deriz arkadaşlar. Oh, ah, eyvah ve ey arkadaş gibi seslenme ünlemleri vardır arkadaşlarım. Peki ünlemler içerisinde en fazla kullandığımız ey, ah gibi, of gibi, e, aman gibi, eyvah gibi kavramlar var arkadaşlar. Çünkü ünlemler de şurada da önemlidir arkadaşlar. Bazen ünlemler cümlenin ögelerine cümle dışı unsur olarak da kullanılabilir arkadaşlarım. Bakın burada örneğinde zaten vermişim arkadaşlar. Kimsenin ahı kimsede kalmaz. Kimsenin ahı burada tamlayan, tamlananın ek almış hali belirtili isim tamlaması var arkadaşlar. Özne görevinde kullanmış. Aa neden böyle davranıyorsun çok ayıp diyerek arkadaşlar cümle dışı unsur olarak kullanılmış. Yani cümlenin ögesi olmuyorlar arkadaşlar. Bazen e, buna da dikkat etmekte vardır. Eğer cümlenin ögesi olacaksa isimlerle birlikte kullanılır. Eğer cümlenin ögesi olmayıp cümle dışı unsur olarak kullanılacaksa arkadaşlarım hiçbir isimler bağlanmaz. Evet arkadaşlar. Aha nerede o günler? Öz, özlem anlamı katmış. Ha şunu da söyleyeyim demiş, hatırlatma anlamı katmış. Tüh sana yazıklar olsun ayıplama anlamı katmıştır arkadaşlarım. Yani e, ünlemlerde cümle içerisinde kullanılarak tek başına anlamı yoktur. Cümle içerisinde kullanılarak arkadaşlarım cümleye anlam ilişkisi kurarlar. Kendinize iyi bakın. Seyir, hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlarım. Kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.